Psst, hey arkadaşlar, sanırım Goofy artık suya geri dönmekten korkuyor.
Oo.
Oo, olamaz. Sanırım Funny haklı.
Hey Goofy, sen iyi misin?
Evet, ben iyiyim. Biraz daha sörf yapmak istiyorum. Ama aynı zamanda suya dönmekten de çok korkuyorum.
Oh Goofy, korkman gayet normal.
Sonuçta daha önce sörf yaparken birçok kez suya düştüm. Bu yüzden şimdi neden korkmaya başladığımı bilmiyorum.
Asabi koydan gelen dalgalar korkutucu. O asabi kayalar seni havaya fırlattılar ve sörf tahtanı kırdılar.
Kesinlikle yaptılar. Ama sörf yapmayı seviyorum. Ve sevdiğim şeyi yapmaktan korkmak istemiyorum.
Dinle dostum, korkunun sevdiğin şeyleri yapmana engel olmasına izin verme.
Ve sörf sahili tarafındaki dalgalardayken çok eğleniyordun.
Tekrar sörfe çıkmaktan hala korkuyorum ama yine de sörf yapmayı çok istiyorum. Kafam çok karıştı.
Peki Goofy, sörf yapmanın nesini seviyorsun?
Suyun içinde kulaç atmayı. Ayrıca sudaki tahtamın üzerinde oturup doğru dalgayı beklemeyi de çok seviyorum.
Peki bizimle birlikte kulaç atarken kendini iyi hisseder misin?
Sanırım evet.
Ve eğer korkarsan seni hemen sudan çıkarabilirim Goofy.
Oo, teşekkürler Cora. Bu daha iyi hissettirdi. Oo, böyle iyi dostlara sahip olduğum için cidden çok şanslıyım. Hadi dalgalara binelim.
Evet.
Vay canına. Hala biraz korkuyorum çocuklar.
Sörf arkadaşın olabilirim.
Bu çok harika olurdu Funny.
Ben de buradayım Goofy.
Teşekkürler Cora. Senin ve Funny'nin yakında olması korkumu biraz daha azalttı. Ah, dünyada suyu hissedip dalgayı beklemek kadar güzel bir şey yok gerçekten çocuklar.
Oo, işte bir dalga geliyor. Yapabilirsin Goofy.
İşte gidiyorum.
Yaşasın! İyi gidiyorsun Goofy.
Sağ ol Cora. Oh!
Oh!
Yine mi ya?
Yapabilirsin Goofy. Sadece ayaklarını bas.
Evet Goofy, ayaklarını yere bas. İşte bu. Oyna benimle.
Başardık. Yuhuu!
Yaşasın! Aferin sana Goofy.
Hadi Funny, başka bir dalga daha yakalayalım.